Yıllardır bakımını üstlendikleri sokak köpeği bir buçuk ay önce beş yavru dünyaya getirdi. Hayvanseverler daha yavru köpekleri sevmeye kıyamazken dehşet verici bir olay yaşandı. Beş yavru köpek sokakta canice öldürüldü.
Bir tane daha katliam olmayacak.
Beş tane. Bak anası da geldi ya.
İki tane on dört, on beş, on altı yaşında iki çocuk, erkek çocuğu. Ellerinde et vardı herhalde, böyle salladılar köpeklere doğru.
Onlar mı yaptı şimdilik bilinmiyor ama beş yavru köpek telef olmuş şekilde bulundu. Mahalleli de gözyaşlarına boğuldu.
Aa, köpeklere dedim çocuklar et veriyor dedim, ben bilmiyorum yani. Onları gördüm.
Beş tane. Bak anası da geldi ya.
Muratpaşa ilçesinde mahalle sakinlerinin yıllardır bakımını üstlendiği sokak köpeği bir buçuk ay önce doğum yaptı.
Bir tane daha katliam olmayacak. Ayağa kaldıracağız bu mahalleyi.
Beş yavru köpek mahallenin neşesi oldu ancak bir ya da birden çok cani onların hepsinin canını aldı.
Ve buradaki köpeklere de yaklaşık yedi sekiz senedir düzenli bir şekilde bakıyorum, bakıyoruz birkaç hayvanseverle beraber.
Telef olmuş yavrular bir sitenin otoparkında bulundu. Gözyaşı ve öfke bir aradaydı. Semt sakinleri polise haber verdi. Yavru köpeklerin yakılarak ve darp sonucu telef edildiğini tespit etti.
Zehirlenerek öldürülen yavrular bu sefer yakılarak ve dövülerek öldürüldüğünü düşündüğümüz bir şekilde önümüze atılmış gibi. Burada köpek besleyemezsiniz dercesine beş tane yavrumuzu ölü bulduk. Kasten öldürüldüğünü düşünüyorum. Biz bu hayvanları korurken sizin çocuklarınızı da koruyoruz. Biz bu hayvanları korurken sizin yaşadığınız mahalleyi de koruyoruz. Bu Şirinyalı Mahallesi'nde bu dördüncü vaka. Dördüncü vakanın daha değişik olduğunu gördük. Bu sefer bizim zehirlenerek öldürülen yavrular bu sefer yakılarak ve dövülerek öldürüldüğünü düşündüğümüz, bu köpeklere yapan yarın sizin çocuklarınıza da yapacak. Şüphelilerin yakalanıp en ağır cezayı almalarını istiyoruz.